Herkese selamlar, merhaba kızçelerim, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma, mutfağıma, Asi Kadın'a hoş geldiniz. Sabahtan beri gene iş güç derken saat bu saat oldu kızçelerim. Ne yapacağım ben? Vallahi ne yapacağım, ne yapacağım? <laughs> Ben bugün yayla çorbası yapacağım. Haşlanmış pirincim vardı. Ne temizlikler yaptım, ne temizlikler yaptım kızçelerim. Bezimi yıkayacağım zaten. Temiz yani bezim bak. Demeyin pis bezi falan diye. Sabah nasıl uykudan uyandım? Nasıl uykudan uyandım? Uyandım, direkt temizliğe başladım. Anca işim bitti. Saat şu anda 4.30'a 5 var. Anca işim bitti. Hiç ara vermeden, hiç şey yapmadan devam ettim temizliğe. Balkonumu temizledim. Çamaşırımı astım. Yerleri süpürdüm, sildim, toz aldım, banyoydu, mutfaktı. Oh, neler yapmadım neler. Temizlik yapmayı seviyorum, temiz evi seviyorum. Temiz olan her şeyi seviyorum. Kızçelerim. İlla ki siz de öylesinizdir. Çünkü bende olan kızçelerim çok kaliteli ve çok temiz. Hepsi, hepinizi öpüyorum buradan. Oruçlarınız nasıl gidiyor? Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin canlarım. Az yapacağım çorbamı. Bu kadar yoğurt yeter herhalde. Yoğurdunu fazla koyarsam biraz ekşimtırak olur. Yayla çorbasını da bizim evde bir tek Deniz'le ben <laughs> yiyorum. Başka yiyen yok. Bir tane yumurta kırdım. Yoğurt koydum. Sen de şurada dur. Ha, bir de un katayım. Arkadaşlarım, sizden bir şey rica ediyorum. Lütfen bana ekran görüntüsü atmayın. Sizden gerçekten rica ediyorum. Senin için bunu dedi, şunu dedi, şu söylendi, bu söylendi. Gerçekten sizden rica ediyorum. Ya izlemiyorum. Ne konuştukları belli, ne söyledikleri belli. Gerek duymuyorum çünkü kale almıyorum artık. Bunların hepsi olmuşlar yalan makinesi. Gülüyorum ya, sadece gülüyorum hani. Kaç aylık olayı konuşmuşlar. Başkasının dediği iftirayı gündeme getirmişler. Umurumda mı değil. Ben kendimi bildikten sonra aman başka şeyle gelin ya. Vallahi başka şeyle gelin. Instagram'ımı araştırıyorlarmış. Facebook'larımı araştırıyorlarmış. Mış mış da mış mış. Araştırın bakalım ne bulacaksınız.
Bir şeyim yok ki bulun. Keşke bulsanız. Çiçek böcek. Evet. İntihar edecekmişim benim yüzümden. Ben seni tehdit ediyormuşum. <laughs> Yavrum ya psikolojini düzelt de öyle gel ya. İntihar edecek olan kişi bir kere gelip de oraya intihar mektubu yazdım. İntihar edeceğim. Kendimi öldüreceğim. Ne var kendini öldürecek? He? Bazı gizli saklı işlerin ortaya çıktı diye mi? Ses kaydım mı var? Mesajım mı var? Niye göndermiyorsun? He? Savcılığa mı vereceksin? Niye vermiyorsun? Bak kaç gün geçti üstünden. Pazartesi bekleme. Beklemeseydin keşke. Varsa bir şeyin. Kendilerini haklı çıkartmak için daha eski şeyleri, konuları gündeme getirmişler. Getirin. Benim için bir mahsuru yok. Zorla mı tuttum seni kanalımda? Ha? Instagram mesajların duruyor. Asim, 5 dakika konuşalım. Aç telefonu. Seni seviyorum. Demedin mi? Duruyor. İsteyene gönderebilirim. Vallahi nasıl WhatsApp'takileri gönderdim. Onu da gönderebilirim. Benim sana verdiğim cevap tamam, olur. Sağ ol, teşekkür ederim. Budur yani. Tehdit mesajları varmış. Sen değil miydin ya geçen ay? Asim kendimi hasta olarak ilan edeceğim. Bak Asim. Çünkü Sevinç Yağcı benimle uğraşıyor. Benim kim olduğumu ortaya çıkartacakmış. O yüzden ortalıktan sıyrılıyorum. Belki başka hesapla gelirim. Hayatınız yalan. Şimdi de ne yapmış? Yağcı'dan özür dilemiş. <laughs> Ben tehdit ediyormuşum. Oraya gitme buraya. Elinde şeylerin var. Mesajların var. Mesajlarında yazıyorsun. Ben kimseyi istemiyorum. Ben hepsini engelledim. Benim onlarla işim yok. Asim sen de onları değil lafa takma. Sen demedin mi bunları? Dedin. Nasıl bir dönüş yaptın kız öyle? Neysen ne? İntihar mı edeceksin? <laughs> Edersen et. İntihar edersen de benim yüzümden etmiyorsun ki. Kendi psikolojik sorunların olduğu için edersin. Ki intihar edecek olan kişi de direkt intihar eder yani. Şey yapmaz. Kendini haklı çıkartmak için, acındırmak için oraya mal mal şeyler yazılmaz. Nasıl bir böyle psikolojiniz bozuksa YouTube'dan başka bir şey bilmiyor musunuz siz ya? Kanal kanal gezin, kanal kanal sahte hesaplarla, fake hesaplarla ortalık karıştırın. Karıştırın ama benim kanalımı karıştırmayın. Benim de Allah'a şükür kimseden korkum yok. Ayıp ya. Siz nasıl can vereceksiniz acaba?
Yok beni sevmiyorlarmış da. Yok benimle dalga geçiyorlarmış da. Yok şu, yok bu. O yüzden mi yalvarıyordunuz? Ha? Hifa, Çiçek, Cemile, ne diyeyim ya, bir sürü isminiz var. O yüzden mi yalvarıyordunuz canlı aç Asi, canlı aç. Ta Ümran'a kadar ulaştınız ya, Ümran anneme kadar. Asi canlı açsın. Niye? Çünkü dedikodu yapacaksınız. Kaynıyor, içiniz kaynıyor. İçiniz kaynıyor. Bana o kadar destek olmuşlar. Ne desteği ya? Yorum desteği, bana Asiye destek diye bir şey yazmadınız. Oraya videomun altına girdiniz üçünüz. Sırf sadece başkalarını konuşmak için, dedikodu yapmak için benim kanalımı kullandınız. Bu mu destek? Bunu nereden anladım biliyor musunuz? Ben bir gün canlı yayın yapıyordum. Yürüyüşe gitmiştim. Yürüyüşten gelirken depremzedeler için aşağıda koli hazırlanıyor. Size gösteriyordum. Gerçek takipçilerim gerçekten ilgilendi. Allah razı olsun falan. Siz var ya hiç ilgilenmediniz bile. Siz gene dedikoduya devam ettiniz canlı yayında. Ben bunu yakın takipçilerimle, arkadaşlarıma zaten paylaştım. Hiç dedim oralı olmadılar dedim. Hiç. Çünkü onlar başka alemde, başka dedikodu peşinde. Yani bunu insanın anlamaması için aptal olması lazım. Gidin kendi pisliğinizde boğulun ya. Birisi de mesaj aldım. Biri geldi. Çocuk kapıyı açtı. Bir de mesaj aldım birinden. O kişiyi savunuyor. Ya savunmuyor da o kişiyle güya aramı düzeltecek. Yok dedim, ben istemiyorum kanalımda asla. Asla istemiyorum. Kanalımı kirletmesinler. Hepiniz gerçekten at sineklerisiniz. At sinekleri. Çok da güzel oldu. Bakın ne güzel karıştırdım. Pürüzsüz bir hale getirdim. Pirincim haşlanmıştı, kızçelerim. Bunları kaynayana kadar karıştıracağım. Tekrardan su ilave edeceğim zaten. Başlattım mı diye baktım. Evet, başlatmışım. Üstüne de yağsını, nanesini yakacağım. Bu teller de ne güzel karıştırıyor. Çırpma telleri. Sizi ben bu zamana kadar kanalımda tuttuğuma pes diyorum ya. Ben sadece bekliyordum yani ne zaman kendilerini ele verecekler diye. Ne zaman? Siz dedikodudan başka bir şey yapmadınız ki. Ben ablamla canlı yayın yapıyordum. Video yapıyordum. Ondan sonra gelmiş oraya. Ablam dedi ki ya dedikodu yapmayın, başka bir şey konuşun. Dedi işte bana dedikodu yapıyorsun diye sana kızıyorum falan ki birkaç yani beni seven takipçilerim de aynı fikirdeydi. Ne dedi? Ne dediniz orada? Sen yapma, siz yapmayın, biz dedikodusuz yaşayamıyoruz, biz dedikodu yapacağız diyen kimdi? Ha? Fırıldaklar, mikserler, çay kaşığı gibi ortalığı karıştırıp çekilin kenara.
Boyanız ortaya çıkınca mı kötülemeye başladınız beni? Ha? İstemedin mi moderatörlük benden? Kelebek istemedin mi? Az yalvarmadın moderatörlük ver diye. Daha yetmiyor bir de Ümran annemi de karıştırıyorlar. Ya konuşun konuşun. Ümran annemin umurunda bile değil. Sizi kale bile almıyoruz ki biz. Yap şimdi üstümden bir ay iki ay boyunca yapın prim. Vallahi umurumda değil. Çorbamı karıştıracağım. Çorbamı karıştırıyorum. Hem de sohbet edeyim sizinle. Evet yani kale bile almıyoruz. Konuşun bakalım, konuşun. İyice çirkinleşin. Daha da çirkinleşin var ya. O yaptıklarınızın 10 mislini yapın biliyor musun? 100 mislini yapın. Sizi Allah'a havale ediyorum. Allah bilir işini biliyorsunuz. Bir kişi canımı yaktı. İçten gelerek bir söz söyledim ve oldu. Ama siz ne bedduaya değersiniz, ne kötü söz söylemeye. Ne bileyim ya. Vallahi gidin bir tedavinizi olun. İlaçlarınızı için de öyle katılın canlı yayınlara, yorumlara. Açık peşindeler, açık arıyorlar. Şeylerde, bütün sosyal medyada beni araştırıyorlar. Ne bulacaksınız kız? Ne bulacaksınız? Yok ki bir şeyim, yok ki. Kimlik numaramı vereyim isterseniz. Araştırın. <coughs> Özgeçmişimi araştırın. Sicil numarası, sicilimi falan araştırın. <laughs> Hepiniz klinik vakasınız, klinik vaka. Gerçekten bir nasıl diyeyim şeyiniz olmasaydı, bir açığınız olmasaydı direkt kendi hesabınızla girerdiniz. Ama siz ne yaptınız? Fake hesaplarla tanıttınız millete kendinizi. Ben niye fake hesap açmıyorum? Niye fake hesapla girmiyorum? Gerek duymuyorum çünkü. Boş tenekeden çok laf çıkar. Vurun tenekeye, vurun. Almışlar oraya konuşmasını bilemeyen çingeneyi. <laughs> Senin de ipini çekerler, merak etme. Onunla ilgili bir tüyo aldım zaten dün. Bakalım o zaman ne diyeceksin?
Bir de bana yazıyor o. Cemile, kimseye güvenme. Çiçek, hifa, artık her kimse. Ha bir de akşam tehdit mesajları savurmuşlar ha. Bir daha konuşursan şu olur bu olur diye konuştum. İnadına konuştum. Yarın da konuşacağım. Bugün aslında video yapmak gibi bir niyetim yoktu. Birdenbire kalktım, bir çorba videosu yapayım dedim. Hani meydanı boş bırakmayayım size diye. Canlı bile yapamıyormuşum ben utancımdan. <laughs> Canlı yapacağım inşallah. Ondan sonra nasıl yaparım, nerede yaparım onu bilmiyorum. Akşam mı yaparım, gündüz mü yaparım? Akşamları pek müsait olmuyorum. Çünkü akşamları daha bana zevk veren şeyleri yapıyorum. Mesela ne diyeceksiniz? Oturup kahve içiyorum, bir yerlere gidiyorum. Ya da birini, bir komşumu, bir arkadaşımı çağırıyorum. Ya da kocamla oturuyorum. Ya da televizyon izliyorum. Bu ara zaten dediğim gibi bir eski dizilere dalandım. Eski dizilere biri bitiyor birini açıyorum. Biri bitiyor birini açıyorum. İnternetten televizyona bağlıyorum YouTube'u. Bir de film izlerken arada benim videolarım <laughs> çıkıyor. Bir de o kadar çirkinsiniz ki o ona sidikli diyor, o ona sidikli diyor. Ya ne biçim, nasıl yakıştırıyorsunuz kendinize bu konuşmaları? Allah Allah. Siz hanım olduğunuzu mu zannediyorsunuz? Kendinizi bu kadar önemsemeyin ya. Kusur bulamıyorlar. Benim tipime kusur buluyorlar. Kiloma kusur buluyorlar. Aman kusurlarım bu olsun, boş versene. Aman boş ver. Aman boş ver. Kaynamak bilmedi çorba ya. Depresyondayım, unutuldum. Manyak manyak işler yapıyorum ilgi çekmek için. Kendimi aklamak için. İnsanları karalıyorum. <laughs> Kadın sahur yemeği hazırlıyor. Sahur yemeğinde bile <laughs> beni konuşuyor. Ağza alınmayacak küfürler ediyor. Ya elinde nimet var ya. Elinde nimet var, nimet. Çorbam kaynadı. Yağımı ve nanemi şöyle bir eritiyorum.
Ezanımız da okunuyor. Ezanımızı dinleyin. Okunan ezanların yüzü suyu hürmetine ak koyun kara koyun yakında çıkar ortaya. Uğraşın uğraşabildiğiniz kadar. Tereyağı kullanmıyorum kızlar. Margarin bizim yağ. Nanesini de koydum. Bakın ne güzel oldu. Layla çorbamız, layla. Deniz küçükken layla çorbası derdi. Az yapacaktım. Güya gene bir tencere oldu. Ama seviyorum ben bu çorbayı ya. Gerçekten hamileyken çok yiyordum ben bunu. Mide bulantısına falan çok iyi geliyor ya. Koyuluğu kıvamı iyi bence. Ay ocağa sıçrattım. Tüh. Ne güzel okunuyor değil mi ezanımız? Şu nanenin kokusuna bayılıyorum. Naneyi çok seviyorum bu arada. Dün naftalin almaya gidecektim ya. Naftalin bulamadım. Kalmamış. Toz naftalin kalmış. Top naftalinden kalmamış. Ben çok seviyorum o top naftalini. Bugün gene çıkacağım bakacağım. Adam yarın gelecek demişti. Ne güzel bahar geldi. Çok güzel hava var dışarıda. Çok. Az önce balkonu temizlerken o kadar mutlu oldum ki dışarıya baktım. Mis gibi hava. Hava güzel. Doğalgaz falan açık değil bugün bende. Çünkü hava çok güzel. Akşama 8'den sonra falan üşürsek açarım. Şu bezimi sereyim. Tenceremi alayım. Çünkü yağsını dökeceğim için ocağıma sıçramasın. Gözüküyor mu? Gözüküyor.
Nefis oldu, nefis. Deniz bebekken ne çok yapardım bunu. Büyük oğlan tarhanayla büyüdü çorbalardan. Küçük oğlan da yani Deniz de yayla çorbasıyla. Bakın şöyle göstereyim. Nefis nefis. Oh oh oh, öyle güzel koktu ki mis gibi. Tuzunu muzunu atmıştım zaten. Bir tık daha kaynasın. Kapatacağım altını. Bakın kızçeler, kaynıyor çorbam. Şu şekilde. Oh. Bilmiyorum nasıl gözüküyor oradan ama nefis. Kapatıyorum altını. Evet sevgili takipçilerim, sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Çorbamı yaptım. Yayla çorbamı mis gibi koktu. Yine de tezgahımı temizledim. Bir iki yere <laughs> un sıçramıştı. Ocağıma bir damla çorba sıçramıştı. Onu temizledim. Ben sizleri çok çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Takipçilerimin bu arada arkadaşlarımın, dostlarımın biraz kafası karıştı. Valla kafanız karışmasın. Allah eninde sonunda haklıyı, haksızı ortaya çıkarır. Bu hep böyle olmuştur. Şey yapmışım biraz, şimdi düzelteyim. Öyle yani, ben sizleri seviyorum. Gerçekten seviyorum. Çünkü gerçekten sevdiğim dostlarım, takipçilerimi zaten telefonda görüşüyorum. Görüntülü de görüşüyorum. İnşallah yakında da yüz yüze görüşeceğim hepsiyle. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın. Asiyle kalın. Komşularda yaz geldi ya, camı kapattım şimdi. Birbirleriyle konuşuyorlar. Kimisi balkondan, kimisi camdan. Ses geliyor diye. <laughs> Şimdi ben de katılacağım onların muhabbetine. Balkon muhabbetleri vazgeçilmez bir geleneğimizdir diyeyim ben artık. Çünkü böyle mahallelerde ya, komşuluk ilişkileri oluyor. Herkes birbiriyle konuşuyor. Şu anki mevzuları da hani mukabeleye geliyor musun? Teraviye geliyor musun? İftar yemeklerin hazır mı? Hep böyle güzel muhabbetler. Keşke o kafasızlar da böyle güzel muhabbetler yapsalar. Gerçekten ya. <laughs> Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın. Bay bay.